Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümü. Siz de Fener Alayı'na katılmak için geldiniz.
Doğru.
Tek tek adlarınızı alabilir miyim önce? Melisa, Samet.
Samet.
Beste bende.
Evet, üç tane Cumhuriyet genciyle beraberiz ve aynı zamanda Atatürkçü gençler diyelim, öyle söyleyelim.
Tabii.
Evet, bugünle ilgili düşüncelerinizi senden başlayalım.
Çok heyecanlıyım. İçimde çok büyük bir gurur var. Hani iyi ki buradayım. Hani tekrar olsa yine gelirim. Yani her yıl inşallah tekrardan kutlamayı düşünüyorum.
Sonsuza kadar sürsün Cumhuriyetimiz.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Sen de sonsuza kadar gel.
Amin. Atamız iyi ki var. İyi ki bize bugün armağan etti. İyi ki dünyaya ve Türkiye'ye geldi. Ondan razıyız. Allah da ondan razı olsun. Varlığına müteşekkirim.
Çok teşekkürler.
Ben her yılın bugünü çok heyecanlanıyorum, çok mutlu oluyorum. Bugün ayrı bir heyecanlıyım çünkü ilk defa İzmir'de bunu kutlama şansını buldum. Ve bu ortam çok farklı. İçimden binlerce kez şükrediyorum.
Hı hı.
Umarım bu kutlamaların ardı arkası asla kesilmez. Her yıl kutlarız. Sonsuza kadar kutlarız. Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.